Kızlar dedim kocayı. Dün diyor ki anneannem doğru değil dedi. Benim kızım iş yapar.
Dükkanı aç.
Açıyorum.
Ya nereden baksan bir ay kapalı kaldı dükkan olur. Aban nerede ya? Ondan iyi para kazanıyordunuz ya. Malzemeleri mi almaya gittin?
Sana da bir şey bilmiyorsun.
Ne istersiniz?
Geldin, hoş geldin.
Ne istersiniz?
Ne var tablette?
Tatlı bak şeyler var. Karpuz var. Soğan var.
Karpuz var, soğan var,
Ve kabak var.
kabak var. Başka?
Bakıyorum şunu.
Ha soğan.
Havuç var.
Ha soğan. Biber var mı? Biber var mı biber?
Aha biber.
Aha da biber. Başka? Salatalık var mı?
Aha salatalık.
Salatalık, dolmalık biber. Bunlar da hepsinde var burada. Başka ne var?
Bakalım.
Patlıcan var mı? Patates var. Patates. Bana patates kızartması. Fürüt, fürüt. Fürüt.
Çocuktu.
Az kızart onları ha.
Ha.
Kaç para porsiyonu?
He?
Hanımefendi, porsiyonu kaç para? Fürütün.
Bir sürü paran oluyor.
Bunlar mı?
Bir tane 30 lira.
30 lira. Al parayı peşin vereyim bak. Tamam. Geldim para alma benden ha.
Al paranı.
Ha bu var ya şey yapar ha.
Tamam şey yap. Başla kızartmaya. Ha, acı oldu ellerim bana arkadaş orası bir yere.
Ne? Nerede şu şey? Şu.
Aa orada tabak var da.
Ne?
Tabak var mı orada tabak?
Tabak mı? Ay, yok.
Tabak. Ha, o nedir?
He şu.
Ha, bu ne? Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Ha şeyler mi? Temizliyorsun. O pantolonu nereden aldınız hanımefendi? Trabzon'da var mı bu pantolonlardan?
Trabzon'dan almadım.
He?
Trabzon'dan almadım.
Onların erkek giysileri var mı? Aynı modeli.
Yok ben bunu
Nereden almıştın sen? Kaç paraya aldın? Nereden aldın? Düşün. Unuttun mu?
Ha, İstanbul'dan.
İstanbul'dan aldınız. İstanbul'un neresinde?
Makarna istiyor musunuz?
O kadar bilemem de.
Makarna da, makarna da işte şey makarnası. Nedir o?
Çekti makarnamı.
He. Bura ona bir tek bakıyorsun yana ya. Ha.
Adem geldi yaptı mı oğlanın kazanını? Kazanı yaptı mı Adem?
Akşam gel bakacak onu. Ne yapması olur?
Yapma değil, bağla değil.
Paranızı cebine koyun. Karışın. O para.
Nereye koydun parayı?
Cebine.
Aha, ha buradan alırsın.
Tamam.
Aha, param kayboldu.
Paranı koy.
Para, ha bunu üşümedim ha buna sen dur.
Yok. O size göre.
Sana doğru söylüyorum da.
Yansın kızım, üşürsün, üşürsün.
Üşüyorum.
Bayan, bayan hanım.
Ben kızım.
Kız.
He.
Kız.
Ben de.
Ne var orada?
Sen istedin ya benden.
Ha, daha yapmadım mı onları ya ha? Aha arkadaş diyorsa bayılacağım ya.
Bayılsan bayıl.
Bak şu az kaldı şu. Getiriyorum.
Oy, yoksun aşağı ne yapardım bilmiyorum, yemek yok.
Kız, soyadın ne kız?
Serra Kahraman.
Ne?
Serra Kahraman.
Serra Kahraman. Ben benim adımı unuttum ya, soyadımı da unuttum.
Biliyorum, sen iki kez gelmiştin.
Benim adım neydi ya?
Yürü.
Yürü mü?
Evet, dedi yani.
He, soyadım?
Yürü dedi mi?
Karahan.
Yürü dedim Kahraman.
Karahan.
Kahraman.
Ben de mi kahraman? Evet. Olsun, Karahan'la kahraman fark etmiyor. <laughs> Küçük kulaklı, küçük ağız, küçük burunlu, küçücük gözlü, şey, kuş yavrusu.
Aha.
Ama biz şimdi alıştık. Siz ikiniz geldiniz ya buraya. Abalan beraber de. Şimdi tek geldim sanki dersin onu kaybettik gibi geliyor bana.
Yine. Doğru olmuş.
Abacık, abacık, okul, okul. Dövüyor mu seni?
Yok. Ben onu dövüyorum.
Sen mi?
Evet.
Ne zaman? Ama ki sen ağzını burnunu vurmuş kalmış.
Evet. Ve gözüme bak onu baba annem hastaneden babam arabada yaptı. Kuyanlar da vurdu.
Ne diyor bu? Hastanede, hastaneye mi yaptın bunu?
Yok beni hastaneye getirmedi.
Ha, gözün morardı mıydı? Ne oldu ne?
Bak şöyle.
Buraya ne oldu ne?
Ama kuyanlardan attı vurdu.
Şey kitap mı attı buradan?
Yok.
Ne?
Şöyle bir fıs fıs vardı ya.
He.
O zaman attı bu gibi.
Ha, Kolonya, ha, kolonya attı bu.
Evet bak bu attı vurdu.
Uy. Kolonya mı attı vurdu buna?
Elinizi
Kazayla.
Ama niye atıyor? Onun aklı kesmesi lazım ya.
Sizin elinizi açın.
Ya kızım acıdı mı sonra?
Sizin.
Bu çekiyor seni kamera. Aferin sana. O kabi kapat uşudu.
Bu ışık açık çünkü.
Niye? Bu da benim gibi kabi kapatmayı sevmiyor.
Yemek durumumuz geldi.
Hani? Ne zaman geldi bu yemek bana? Niye bana demiyorsun?
Aa, aa şatırı var.
Bunlar ne? Bunlar benim yemeklerim miydi bunlar?
Aa şatırını al. Al şatırını. Bu ye tamam mı?
Bunlar mı?
Bu ye.
Tamam. Ben Japon muyum?
Bak bu ye tamam mı? Al şatırını.
Nasıl yiyeceğim? Kabul mi? Değil mi?
Sen de yerin ne buldun da arayısın.
Ha.
Evet. Dıgı ya onu.
Yem mi?
Çünkü
Ya pişmemiş, pişmemiş. Pişmemiş, pişmemiş.
Dede.
Al abi. Al abi doğru bir şey abi. Para mara yoksa.
Dede.
Ama
Biz oynuyoruz.
Gördün mü şu kadar?
Oyun mu oynuyoruz?
Evet.
Ya benim karnım acıktı karnım. Ben ha burada ne getirdim bana yedi?
Peki senin karnın doymaz mı oraya?
Ama plastikleri mi getirdim bana yedi? Bu ya bunu ha bunu ben değil mi yemiyor bu ya? Ha bu kara bir şey nerede bu?
Süt.
Bu fare mi nerede bu ya?
Süt. Süt o.
Süt mü? Süt. Ha tamam bunu içtim. Bu içildi.
Bak şunu da dede, bu da süt.
Bu da mı süt?
O da şirekti.
Bu çilekli mi? Oo. Eline sağlık. Bu.
Şunları bitirdiniz mi?
Ha, bunlar neydi?
Bunlar da süt.
Ha bu pembe süt.